Türkiye'ye gelme sebebim Osmanlı'yı araştırmak. Türkçe mutlaka insan öğrenmesi lazım ve konuşması lazım. Dedim ki abla siz Türk müsünüz diye söyledim. Sen mi konuştun? Diyoruz ablaya buradan selamlar. Orada ne örüyorsun? Ben de ne örüyorsun diye hani düşünüyordum. Yaşadığın evin kirası ne kadar? O kadar da değil yani abla, niye ne oluyor yani? <laughs> Çalışma saatleri çok fazla Türkiye'de. Afrika'yı bir ülkeyi sanmak. Karnıyarık çok severim. Onu her gün yiyebilirim. <laughs> Sudan Afrika'nın e, kapısı.
Ee, merhaba Maha.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. E, ismim Maha. Anlamı ceylan gözlü demek. Sudanlıyım. E, Sudan'da doğdum, büyüdüm. Yani araştırmacıyım, doktora öğrencisiyim İstanbul Üniversitesi'nde. Tarih bölümünde Osmanlı tarihi üzerinden araştırmalar yapıyorum. Daha önce Edebiyat Fakültesinden mezun oldum. İletişim mezunuyum.
Memnun olduk. Türkiye'ye neden geldin?
Ben Edebiyat Fakültesi'nin mezunuyum. Tarihi araştırıyordum, tarih okuyordum. Osmanlı tarihi üzerinden çok az araştırmalar var bizde. Tarihi genellikle Sudan'da İngiliz kaynakları üzerinden araştırmalar yapılıyor. Ee, ve sürekli bize yanlış bir şekilde Osmanlı'yı anlatılıyor. Hani Osmanlı sömürge bir ülke diye anlatılıyor bizde. Ve biz bu şekilde devam ediyoruz. Çünkü zaten kaynaklarda ve kitaplarda bu şekilde anlatılıyor. Sonra bitirme tezi, lisansın bitirme tezi, hoca bir ödev verdi yine de Osmanlı ile ilgili. Ben bir baktım ki bir araştırma yapıyorum ama tek yönden araştırma yapıyorum. Sadece o verilmiş olan kaynaklar üzerinden araştırmalarımı yapıyorum. Sonra bir dedim ki hani Türk kaynağında nasıl anlatılıyor Osmanlı? Ama bir baktım ben Türk, Türkçeyi bilmiyorum yani. Türkçe öğrenmem gerekiyor. Bu şekilde araştırmaları yapabileyim. Ee, araştırdım internette. Sonra bir baktım ki hani Türkiye bursları e, fırsat sunuyordu öğrencilere. Başvuru yaptıktan sonra bir iki ay, üç ay sonra bana dönüş geldi mailime. Ee, orada kabul aldım ve bu şekilde Türkiye'ye geldim. Yani Türkiye'ye gelme sebebim e, Osmanlı'yı araştırmak ve tarihi derin bir şekilde araştırmak ve tek yönle bir araştırma yapmamak. Hem e, Türkiye'nin kaynaklarıyla hem de İngiliz kaynaklarıyla hem de kendim E, yorumlamış olan yorumlarla bu, şek- bu şekilde araştırmalar yapmış olacağım.
Hangi dilleri biliyorsun?
E, Arapça ana dilim. E, eğitim dili İngilizce zaten sonradan geliyor. Sonradan da Türkçe öğrendim. Türkçe öğrenmeden önce aslında Farsça öğrendim. Bir yıla yakın kursa gittim. Çeviri derecesine geldim. Hani birisi Farsça olarak konuştuğu zaman çeviri yapabiliyordum ama sonra Türkçe fazla onun üstüne düştükçe diğer diller tamamen <laughs> silinmiş oldu yani.
Türkçeyi duyunca nasıl hissettin?
Türkçe farklı, zor kelimeler var. Yanlış algı yapabiliyor o yanlış telaffuz edildiğimiz zaman. Ama sonra zaten öğrendikten sonra daha zevkli geldi benim için.
Onun için her yerde Türkçe duyma hissim geliyor. Hatta telefonlarımı kurarken Türkçe olarak da yapıyorum. Ana dilime çevirdiğim zaman da orada bile anlamayabilirim yani. Onun için her şey benim olarak Türkçe olarak devam ediyor. Düşündüğüm zaman bile Türkçe olarak da düşünmeye <laughs> başladım.
Ya, öğrenirken bir çektiğin bir şeyler var mı böyle olaylar?
Yani çıkaramadığım harfler, işte e, bizim dilimizde olmayan harfler, işte Ö, U, bunlar. Bunlar gerçekten gittikçe hala zorlanıyorum yani bunları söylerken. Bir de eklemeler, hani bir kelimenin üzerinde çok fazla ekle olduğu için onu da söyleyemiyorum. Mesela nasıl diyeyim, e, yetiştiremediklerimizden, bilmem işte o öyle tür kelimeleri söyleyemiyorum. <laughs>
Yani seni en zorlayan Türkçe kelime hangisiydi?
Ütü ve mesela kötü. Yani kötü sürekli kutu diyordum mesela. Yani farklı istemediğim anlam ortaya çıkıyor zaten. İnsanlar da o sırada ne diye söylüyor, ben de yok demek ki yanlış söylemiş oldum yani.
En sevdiğin Türkçe kelimeyi söyle o zaman.
Gönül kelimesi. Yine de bilmiyorum doğru telaffuz etmiş miyim gönül kelimesi. Onun karşılığı var mı başka dillerde bilmiyorum ama bana daha çok geniş ve samimi geliyor. Yani kalp, sevgi, bunlar hepsi bu kelimenin içerisinde. Onun için çok severim.
Türklerde farklı bulduğun şeyler neler?
Samimiyet, sıcak, fazla meraklı bazen.
Sen erken de öyle değil mi?
<laughs> Nasıl?
Sen erken de öyle değil mi?
Yani öyle ama daha fazla burada samimiyet var diye buluyorum. Ee, sürekli insanların arasında bir dayanışma hissi görebiliyorum. Ee, bazen tanımadığımız kişiler bize destek ve yardımcı olabiliyorlar. Ee, yola çıktığım zaman daha çok fazla güven, kendimi güvende hissediyorum yani. Hiçbir e, bana zarar gelmez hiç kimseden. Ee, yani Türkler daha fazla samimi bulabiliyorum, öyle diyeyim yani.
Türkiye'de farklı bulduğun şey neler?
Ee, mesela Sudan'da öyle otobüs sırası yok. Yani kim erken gelirse o artık biniyor ve yer kapabiliyor. Ama burada özellikle ben Isparta'da okudum. Isparta'da e, otobüsler şey geliyor, e, okulun içerisinden geliyor. Orada öğrenciler sırayla bekliyor. Yani hiç kimsenin başkasının sırasına girmeden herkes rahat bir şekilde kartını basıyor, geçiyor. Ama bizde de öyle değil. Kavga ederek dövüş, dövüş var. Ondan sonra yerini alabiliyorsun yani.
Türkiye'de en çok neyi sevdin?
İlk başta insanı sevdim. Ee, sonra Türkiye'nin güzelliğini sevdim. Ve yani düzenli olan sistemini. Yani mesela şöyle diyeyim, hani benim ülkemde şu an <laughs> ülkemi kötülemiş olmayayım ama bir resmi işlem yapmak için gidiyorsun, saatlerce bekliyorsun orada. Ama burada hani randevunun geldiği zaman ve sırasının geldiği zaman orada gelip işlemlerini kolay bir şekilde yapabiliyorsun. O çok güzel bir şey Türkiye'de yani.
Şimdi insanlardan, insanları sevdim dedin ya ilk. Neyi, ne, neyini sevdin yani insanların?
İnsanların samimiyetini sevdim, dayanışma hissini sevdim, yardımseverliğini sevdim. Yani seni tanımadan önce seni zaten yardım ederler. Hani zaten dil öğrenmek şart. Yani burada belki şu an İngilizce konuşuluyor ama Türkçe mutlaka insan öğrenmesi lazım ve konuşması lazım. O yani hatta karşı tarafa daha şey hissettiriyor. Hani önem verdin, öğrendin dilimi, benim dilimle konuşuyorsun. Onun için mesela burada benim ülkemle ilgili vermiş olduğum seminerleri genellikle hani İngilizce konuşan insanlar olsa bile ben Türkçeyi konuşmayı tercih ederim. Çünkü ben Türkiye'deyim, Türkçe konuşayım, başka ikinci dile geçelim bu şekilde yani.
Eyvallah, ben de gurur duydum böyle yapınca. <laughs> Ben de Türk oldum galiba.
<laughs> Sen Türksün. <laughs> Türkçe ile ilgili de e, demişken e, ben yakın zamanda yurt dışına, yani Umre'ye gittim. İşte Kabe'nin karşısında otururken bir arkadaşımla beraber bir sola baktım, bir abla var. Onun örtüsünden dolayı anladım bu Türk olduğunu. Arkadaşım, arkadaşıma dedim ki bu abla Türk dedi. Nereden biliyorsun dedi. Ben de biliyorum dedim. Bir sorayım dedim. Sonra dedim ki abla siz Türk müsünüz diye söyledim. Abla bir ilk başta şey yatıyor, yani uyuyordu biraz, yani uyku halindeydi. Sonra birisi Türkçe konuştuğunu duyunca bir uykusu açıldı. Bir baktı sağa sola. Yani Türk birisi yok. Bu Türkçe nereden geldi diye. Sonra tekrar bir bakıyor. Yukarıya da bakıyor. Aşağıya da bakıyor. Kabe'nin karşısında. Ben dedim ki abla iyi misiniz? O bana diyor ki sen mi konuştun? Evet ben konuştum abla. Türkçe mi konuştun? Türkçe konuşuyorum, devam ediyorum dedim abla. Türkçe nereden öğrendin diye. Bayağı merak etti yani. Hani burada beklemiyordu hani birisi onunla Türkçe konuşmasını. Onun için güzel bir şey oldu, yaşadık yani.
Tanıştınız mı?
Tanıştık, numara aldık bile, konuştuk. Şu an konuşmaya devam ediyoruz. Ablaya buradan selamlar. <laughs>
En çok neye gülüyorsun?
Bazı kelimeler çok fazla komik olmasa da bana komik geliyor. <laughs> Yani mesela birisiyle konuşurken eyvallah demesi yani benim için aa çok güzel yani, gülüyorum ona mesela. Yani o mimiklere, her şeye beni güldürüyor açıkçası yani.
Başına gelen en komik şey neydi?
Bazen otobüste veya toplu taşımada olduğum zaman insanlar bu kız Türkçe konuşmuyor, bilmiyor. Benim hakkımda bazen konuşmalar oluyor. Ama çok kötü bir konuşma olmuyor. Olumlu genellikle oluyor. Hani bu nereli acaba, Somalı mı, nereli diye. Ben de anlıyorum ama <laughs> çok fazla şey vermiyorum. Sonra birisi benim hakkımda konuşuyordu bir kere. Sonra dedi ki hani e, neden geldiler acaba, Müslüman mı diye. Sonra ben de bir şey demedim. İnerken de şey dedim, müsaade eder misiniz diye. Onlar da orada şok yani, ha, biliyor muydu konuşmamızı dinledi mi gibisinden.
Öyle komik bir an yaşadım.
Böyle e, toplu taşımada vesaire konuştuklarında hiç böyle Türkçe dahil olduğun oldu mu sohbete?
Yani şöyle bazen yani yanımda fazla Türk oluyor ama birisi gidiyor yol bana soruyor. Ta, yol tarifi bana soruyor. Hani nereden gidebilir? Ben de diyorum ki neden ben yani herkes burada daha konuşabilir ama bilmiyorum. Ee, bir de bir kere bir arkadaşım hasta olmuştu. Hastaneye gittik. Hepimiz yabancıydık. Bizimle beraber bir abla var Türk. Doktor hani şeyden muayeneden çıktı bize baktı. Hani Türkçe bilen var mı? Bir baktı hani hepimiz yabancıyız. Yani Türkçe bilmiyoruz. Türkçe bilen var mı? Bizim olan Türk abla yani ben biliyorum deme, demek yerine bana iş, şey yaptı. Ha, bu biliyor diyor. <laughs> Yani yabancı dil sormadı. Türkçe sordu. Türkçe bilen var mı?
Sen ne dedin sonra?
Ee, ben de abla sen de biliyorsun dedim. <laughs>
Son, son olarak kim gitti Türkçe konuşmakta?
E, hepimiz konuştuk zaten. Herkes zaten orada <laughs> Türkçe konuşuyordu.
Ee, Şeyi de merak ediyorum böyle hani senin Türkçe bildiğini bilmiyorlar ya konuşuyorlar.
Çok güzel.
Sen orada Türkçe konuştuğunda onların böyle
Şok. Aa, Türkçe biliyor musun diye.
öyle bir şey yaşadın mı onu merak ettim yani.
<laughs> Çok yaşadım zaten. Hani hatta bazen derin sorulara gidiyorlar. <laughs> Bunun beni çok çok tuhafıma gidiyor. Bir abla yolda tanıştık. Nere, nerelisin söyledim Türkçe olarak. Cevabını normal sorular sordu. Sonra yaşadığın evin kirası ne kadar? O kadar da değil yani abla, niye ne oluyor yani? <laughs>
Teyzeler çok meraklıdır.
Ama bunu samimiyetten şey yapıyorum yani, vurguluyorum. Çok rahatsız edici bir merak değil yani, öyle diyeyim.
Eyvallah, evet. Abi dediği gibi. <laughs> Abinin şeyine alıştım, eyvallah. Türkiye'de hangi şehirleri gezdin?
Ankara, Isparta, Antalya. Isparta'da zaten okudum Güller diye. diye. Ee, Antalya'ya gittim, Afyon, Burdur, e, Bursa, Yalova. <laughs> Zaten İstanbul'da yaşıyoruz başka.
Doğu tarafı.
Elazığ, Konya, Sakarya, Kocaeli, İzmit, İzmir. <laughs>
Oralarda ilginç bir şey yaşadın mı?
Şu şehirlere gezerken şöyle oldu. Hani okuduk, çalıştık, Türkçe öğrendik deyip geziyorduk. Denizli'ye gittik arkadaşımla. Arkadaşım da beni alıp da köylere gezdirdi. Hani oradaki teyzelerle ben de oturdum, muhabbet etmeye başladım. Orada ablalar şive konuşuyorlar, ben de anlamıyorum. <laughs> Söylediklerini hiç sıfır anlamak ve ben güya Türkçe öğrenmişimdir yani. Sonra dedim ki arkadaşıma muhtemelen ben tekrar gidip de <laughs> Türkçe öğreneceğim baştan beri. Çünkü şiveleri çok zorlandım açıkçası. Onun için hani komik yani. Herkes sorarken hani Türkçe biliyor musun? Evet dedikten sonra sonra kalıyorum, hani cevap veremiyorum.
İlk konuştuğunda Ee, bir teyzeyle mesela senin Türkçene şaşırmıştır muhtemelen.
Evet. Evet ama ben orada kaldım, cevap veremedim onun sorularından.
Ne, ne yaşadın orada?
Ya mesela Antalya'da galiba, hatırlamıyorum. Nerede? Orada ne yapıyorsun mesela? Orada ne örüyorsun? Ben de ne örüyorsun diye hani düşünüyordum. O farklı bir kelime mi? Ne demek istediler? Ben de arkadaşımı hemen arıyorum. Arkadaşım diyor ki burada beni bu, bu soruyu soruyorlar. Ben cevabı ne verebilirim ki? Çok soruldu dedi. Ne yapıyorsun anlamına diyor. İyiyim de geçiştir yani diyor. <laughs> Onu bilmiyordum mesela. <laughs>
En çok ne rahatsız ediyor seni?
Çok fazla yani resmi aşamalarda veya resmi bir, ya özellikle biz yabancılar olarak bir şey yapmak istediğimiz zaman daha çok fazla zor oluyor. İki kat zor oluyor. Hani oturma izni alırken, e, göç idaresine görüşme yaparken biraz daha uzuyor ve bir iki gün hatta sürüyor yani o işlemler. O biraz
Türkiye'de seni en çok yoran şey ne?
çok fazla çalışmak. <laughs> Yani mesela çalışma saatleri çok fazla Türkiye'de ve bilmiyorum. Yedi buçuktan bazen veya dokuzdan beş, beşe kadar, beş buçuğa kadar, altıya kadar. Bizim ülkemizde mesela öyle değil. Daha kısa çalışma mesaisi oluyor. O çok yoruyor açıkçası. Yani çok uzun olması, çok koşuşturma olması. O aslında iyi bir şey baktıkça. Hani çok fazla bir şey yapmak istediğin zaman çok çalışman gerekiyor demek zaten. Yatarak olmuyor yani bu işler. Ee, ama tabii alışmadığım için bu ben, beni yoruyor, öyle diyeyim.
Kaç saat senin ülkende çalışmak?
Ee, yediden dörte kadar mesela oluyor veya yediden üçe kadar oluyor bazen.
Türkiye'de karşılaştığın en garip sorular.
Afrika'yı bir ülkeyi sanmak. Nerelisin? Sudanlıyım diyorum. Afrikalı mısın? Tamam, Afrika kıta olarak diyorum. Açıklama e, yani vermek zorunda kalıyorum. E, Veya mesela Afrika'da veya Sudan'da e, aslanlar geziyor mu? Hani mahallede. Yani bunlar çok garip yani. <laughs> Niye soruluyor bana diye. Bunlar ha veya internet var mı? Araba kullanıyor musunuz? Bunlar garip sorular. <laughs>
Senin ülkende Türkiye nasıl biliniyor?
Büyük bir ülke, Müslüman bir ülke, gelişmiş bir ülke diye biliniyor. Özellikle e, sanayide, savunma sanayisinde. Daha önce zaten hilafetin merkezi olarak diye biliniyor ve insanların bize iyilikle gelen bir Türk olarak veya Türkiye olarak diye biliniyor.
Eyvallah.
<laughs> Şu an sen Türksün yani. Tamam. <laughs>
Türkiye denince aklına ne geliyor?
Ee, Türkiye denince İstanbul geliyor ilk başta. Yani Türkiye benim için İstanbul demek. İstanbul olunca zaten tarih geliyor. İşte eski miras, yani çok zengin kültürel. Aklıma bunlar geliyor genellikle Türkiye deyince.
Türkiye'de ilginç bulduğun yemekler var mı?
Bizde de muhtemelen var. İşkembe, kokoreç, bunlar yani midye. Evet, şu yani neden? <laughs> İlginç.
İş, işkembe ne için ilginç senin için?
Yani yeniyor mu diye aklıma geliyor.
Ne var işkembe abi? İşkembe.
Ama mesela Türkiye'de sevdiğim çay mesela. Çay, çayı çok severim. Yani bir demlik bile kendim içebilirim, hepsini bitirebilirim bir sohbet içerisinde. Ee, sonradan zaten Türk kahvesi geliyor. Ama çay olmazsa olmaz yani. Hayatımı, günümü çaysız kesinlikle olmaz. Ve bu sonradan zaten öğrendiğim ve aldığım bir alışkanlık. Sudan'dayken bir bardak, iki bardak içiyorsun günde ama burada tamamen çaydanlığı tamamen bitiriyorsun yani.
Yemediğin yemek var mı?
Evet, brokoli yemem. Karnabahar hiç hiç yemem. Yani evde arkadaşım pişirirken bile ben o gün evde kalmayacağım. <laughs> Kesinlikle bunlar yemem yani, yemeyemiyorum.
Türkiye'deki en sevdiğin yemek?
O patlıcan neydi adı?
Kıymalı patlıcan.
Yok, hayır, ismi var.
Patlıcan kebap.
E, karnıyarık.
Biber pat.
Önce sev çok severim. Onu her gün yiyebilirim. <laughs> Benim doğum günümde arkadaşlarım bile <laughs> yani pasta yerine bir büyük bir tabak içerisinde karnıyarık var ve ortasında bir mum koymuşlar doğum günün kutlu olsun diye. Çok severim gerçekten karnıyarığı ve patlıcan yemekleri genel olarak yani.
Türk edebiyatıyla ilgilenir misin?
Yine ben de çok daha tarihle ilgileniyorum. Edebiyatta bazen okumuşluğum oluyor. Ee, Sezai Karakoç, e, Nazım Hikmet ve zaten olmazsa olmazım Mehmet Akif Ersoy genellikle okurum yani.
Türkiye'de yabancı olmak nasıl bir duygu?
E, gurbet var ama çok fazla tabii hissedemiyorsun insanlardan dolayı ve yani çok e, sosyal bir insansan zaten bunu ortadan kaldırmış olacağız o sıkıntıyı ama yabancı olmak daha çok fazla e, hayat seni e, eğitebilir, geliştirebilir, sana fazla şeyler katabilir. E, yabancı olmak güzel. Yani sürekli öğrenme e, aşamasında oluyorsun günlük hayatta yani.
Ülke, ülkene döndüğünde Türkiye'de en çok özlediğin şey ne oluyor?
Türkiye tamamıyla <laughs> istiyorum. Yani giderken bile Türkiye almak istiyorum yanıma. İşte insanlığı, insanı mı alayım, doğallığını mı alayım, alıştığım ve sevdiğim yerleri mi alayım, Üsküdar'ı mı alayım? Yani Her şeyi özlüyorum yani. <laughs>
Türkiye'de gördüğün keşke bizde de olsa dediğin bir şey var mı?
Evet, e, toplu taşıma sistemi e, ve toplu taşıma tamamı, metro, metrobüs bunlar olmalı. Yani bu bizde olursa daha hayatımızı kolaylaştırabilir. Ve Türkiye iş sistemi, e, çalışma saatleri belli olsun, dinlenme mola saatleri belli olsun. E, bunlar olmalı. Yani bunlar olursa bizde çok iyi olur.
Türkiye'de en anlamsız bulduğun bir şey.
Kötü alışkanlık diyeyim. Çok fazla aşırı sigara içiliyor. Çok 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 fazla.
Türkiye'de alışamadığın bir şey var mı?
Evet, yani iklimi, yani havası. Bugün sabah yağmur, iki saat sonra yaz, akşam işte bilmem ya kar. <laughs> Bunlara alışamadım yani. <laughs>
Türkiye'de senin hayatında ne değişti?
Ee, bakış açı değişti. Her şeyle e, üstten bakmam gerekiyor. Farklı yönden bakmam gerekiyor. Yani kendimi bu insanların e, koymam gerekiyor. Bu şekilde düşünüyorum. Daha önce zaten e, tek yönde düşünüyordum. O bana gerçekten burada bulunmamı ve okumamı ve kendimi geliştirmemi bana bunlar çok fazla kattı. Ve ekstra olarak da e, Türkiye bana vermiş olduğu uluslararası çevre. E, Kazakistan'a gitmeden bir Kazak arkadaşım oldu mesela. Onu Sudan'da kalırsam bunu bulamazdım mesela. Veya işte Rusya'dan, ne bileyim e, Azerbaycan'dan, Afrika'dan, farklı bölgelerinden bunu gerçekten bana Türkiye hediye olarak vermiş oldu yani benim için daha büyük bir şey.
Kendi ülkeni tanıtabilir misin?
Sudan Afrika'nın e, kapısı diye biliniyor. Afrika'nın şu an yani en büyük ülkelerinden biri. İkinci sırada geliyor Cezayir'den sonra. En uzun nehir bizde, Nil Nehri. E, toprakları çok zengin. Bir orada ne, ne, ne ekersen orada çıkabiliyor yani. O kadar zengin bir toprağa sahip. Yeraltı çok zengin. Altın, petrol, e, stratejik bölge. Özellikle Kızıldeniz üzerindeki e, limanlarımız. E, insanı, e, gerçekten insanımız çok değerli ve çok temiz kalbi diyeyim. E, herkese açık, e, misafirsever, misafirperver. Sudan'la ilgili bilmiyorum bunu ekleyeyim mi? E, Sudan şu an e, zor bir e, durum yaşıyor. E, belki tarihinde e, büyük bir e, felaket yaşıyor, büyük bir savaş yaşıyor şu an. Üç yıldır, iki bin yirmi üçten bu yana devam ediyor bu savaş. E, komple bazı şehirler e, yani hizmet dışı oldu. İnsanlar çok fazla öldü. Yerden edilen insanlar çok fazla. E, Gerçekten yani bize destek olanlar insanlar, e, teşekkürlerimizi sunmak isterim. E, ve inşallah yani e, beni izleyen kişilere bize dua etmelerini unutmay- unutmasınlar.
Senin ülkenin garip bir geleneği var mı?
Evet var. <laughs> Bizim düğün adetlerimizden bir tanesi gelin ve damat süt alırlar. Herkes bir süt alıyor. Bu sütten içerler, sonra süt pürküsmesi mi oluyor? Ne oluyor? Yani öyle çıkarılıyor, o kelimeyi bilemedim.
Püskürtme.
Evet, yani öyle içiyorsun sonra çıkartıyorsun.
Püskürtüyorsun. Aha.
Ee, işte o var. O çok ilginç. Ben bunu yazdım e, yazıda. Bir arkadaşım diyor ki ya o nasıl bir şey diyor. Birbirinize niye tükürüyorsunuz diyor. Ama o bir, bir gelenektir, bir adettir. Şey anlamına geliyor. Yani e, başlayacağınız yollarda hani su gibi beyaz olsun, e, birbirinize destek olsun diye anlamına taşıyan bir gelenektir. Ama çok ilginç bir gelenek yani.
Ana dilinde bize bir şeyler söyler misin?
أشكركم جزيلا على يعني أشكركم جزيلا على استضافتكم، على إتاحتكم لي الفرصة أن أتحدث عن نفسي وعن تجربتي في تركيا وعن حياتي وعن دولتي. شكرا جزيلا.
Şimdi çevirisini söyle, ne dedin?
Ne demiştim? <laughs> Size teşekkür ettim beni ağırladığınız için, benim tecrübemi sizinle paylaştığım için, benim ülkem hakkında tanıttığım için size şükranlarımızı sunuyorum.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz. Türkiye bir şey demek ister misin?
İnsanların adına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü sürekli biz bizi mazlum coğrafyalar olarak bizim yanımızda olduğu için e, teşekkür ederim Türkiye'ye. Bunu söylemek isterim. E, çünkü zaten bir şey olduğu zaman insanların aklına direkt Aa, Türkiye bu konuya destek verir. E, zaten hani e, bizim anlayışımızda Osmanlı'yı, hilafet merkezi burada, payitahtı İstanbul'da olduğu için hani tekrardan İstanbul'da olmasını temenni ederiz ve Türkiye'nin temenni olmasını temenni ederiz. Onun için Türkiye kendisini güçlü olmasını isteriz, ayakta durmasını isteriz. İnsanlar da onun yanında olmasını isteriz. Çünkü o insanları hiçbir şekilde, hiçbir zamanda yalnız bırakmadığı için mesajım ve teşekkürüm Türkiye'ye.
Teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben de teşekkür ederim size. <laughs>
Kendi.